Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OWO'nun ikinci videosunu anlatacağım. Birincisini anlatmıştım. Tam yeterli olmamıştı yani. Daha çok anlatmam gerekti. Ben de o videoyu çektim. Daha herkes merak ediyor, işte soruyor şunu nasıl yapıyoruz, hayvana silah nasıl ekliyoruz falan. Ben de videosunu yapayım dedim en sonunda. Neyse hemen anlatmaya başlayayım. Şimdi ve in yazarak envanterinizi görürsünüz. Bu sizin envanteriniz. Şu kutu var ya, şu. Bunu açmak için VLB al yazın. Tek tek açmayın boşu boşuna. Direktmen 15'inin hepsini açın. Daha kaç tane varsa sizde. Bunu açmak içinse VVC al. Evet, gördüğünüz gibi açtık. Şimdi tekrardan bir bakayım envanterime. Evet, gördüğünüz üzere böyle bir envanter. Hayvan avlamak için VH yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir sürü hayvan avladık. Şu madenlerin işte zümrüttür, kalptir, altındır falan. İşte onların ne işe yaradığını öğrenmek için ise mesela VUS, mesela yuvarlaklardan en iyisini seçin. Yanlarında yazan kodu yazın, yani 71. VUS 71. Benim olduğu için olmuyor. 3 tane ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bende de 3 tane var. Elmas, yakut bu galiba, bir de kalp. Ondan sonra hayvan avladınız, VH, VH, VZ yazarak da hayvanları görebilirsiniz. Benim bunlar varmış mesela. Ve sell al derseniz hayvanlarını satarsınız. Gördüğünüz gibi ben hepsini sattım. Hayvan avlamak 5 OwO parası. Yani buradan OwO da kasabilirsiniz üstüne üstlük. Çok güzel bir sistem. Gördüğünüz gibi bu kadar avladık. Mesela silah takmak için hayvana bir saniye ve weapon yazayım. Gördüğünüz gibi bende bu silahlar var. Mesela ve weapon, dur yazamadım. Weapon 51 VL'de görüyorsunuz nerede yazdınız zaten. Anlatmayayım daha. Mesela kim olsun? G Spider. Gördüğünüz gibi taktım. VTM yazarak takımınızı görebilirsiniz. Bu sizin takımınız. İşte daha kim çıkarsa. Takıma birini eklemek için ve at işte mesela G Shrimp yazarsınız. Eklersiniz. Çıkarmak için V Remo ve işte B yazarsınız. Dur yanlış yazmayayım. Aynen böyleymiş. Yanlış mı yazdım? Ha pardon pardon.
Ve ad hayvan işte B 1 yazarsınız, yollarsınız. Ben daha yollamıyorum. Çıkarmak için de V remove işte 1 yazarsınız. Bu şekilde. Hayvana silah takmayı gösterdim. Başka ne kaldı? Başka bir şey kaldı mı? Aynen, silah satmak kaldı. Ve weapons. Mesela kullanmadığınız çok silah var. Mesela bunları iki şekil yoldan satabilirsiniz. Mesela yazıyor ya 4 Z X 9 T 6. Bakın gördüğünüz gibi sattım, 250 para geldi. Bir de şu şekli var. VSL. Mesela hangisi var? Nadirler ya, ben nadir hepsini satmak istiyorum. Hiçbiri yaramıyor. Rare V A Pons yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hepsini sattı. Mesela Uncommon'u deneyeyim. Uncommon veya Pons sattı. Vesel, Epic veya Pons. Gördüğünüz gibi hepsini sattı. Bu arada benim ne kadarım varmış bakmadım. Gördüm 98.000 varmış. Neyse. Başka ne kaldı? Hemen bakıyorum. Bir dakika. Ve help yazıyorum. Hayvanları savaştırmak için de VB yazarsınız. VB yazdığınız zaman da savaşı gördüğünüz gibi rastgele bir rakip seçiyor, savaşıyorsunuz. Şu taneyi nasıl kullandın diyor bana. Dur lan, bundan sonra videonu açacağım. Başka ne kaldı? VP Japon yazayım. Tam başka bir şey kalmadı. Ha, bir de Weapon'u çıkarmak var sanırsam. Yanlış mı? Ve this mantle epic veya pons olmuyormuş. Bunu tam olarak bilmiyorum. Zaten burada yazıyor. Siz anlarsınız. Ben anlayamadım. Bu videoda bu kadardı. Kısa oldu sanırsam. Bir şey olmaz. Daha bugünlük de bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.